Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Basit Harmonik Hareket 5 videosunda sorularla birlikteyiz. Bakalım neler yapmışız. Böyle olmazsa olmazlar da yapacağız. Hani değişik şeyler de söylemeye çalışacağız tabii ki de. İki tane cisim yan yana. Bunların periyotlarının oranını soruyorlar. Burada 4K'lık yay var. M var. T1 denmiş. Şimdi burada paralel bağlı iki tane 2K var. Paralel olunca topluyorduk 4K. Seri olunca da 1 bölü 2, yani 1 bölü 2 yalnız. 1 bölü olanı yapıyorduk. Ama aynısı olduğu için hemen direkt olarak 2'ye bölebiliriz. Bunu zaten biz elektrik akımında da görmüştük. Hani direnç aynıysa kaç tane şey varsa o sayıya bölüyorduk. Ya da çarpımları bölü toplamları dersiniz. Ya da işte 1 bölü K1, 1 bölü K2 diye gidersiniz. Burası da size 2K yapar yani sonuç olarak. Ne oldu? T1'i ben yazayım şimdi o zaman. 2pi standart M bölü 4K oldu. Bölü T2 var, eşittir 2pi böyle ne olur? Burada da 2M bölü 2K var dikkat ederseniz. Evet, bunların oranı gelecek. 2pi'ler gitti, MK'lar gitti. Burada zaten bir şey kalmadı. Buradan da dışarıya 1 bölü 2 çıktı. Sonuçta 1 bölü 2 bölü 1 oldu. Oradan da 1 bölü 2 zaten sonucu oldu. Bunlar her kitapta var. Milli Eğitim Bakanlığı kitabı da dahil, ÖSYM'nin soruları da dahil. Şimdi 2L uzunluğunda M1 kütleli bir cismin asıldığı yerde T1 var periyot olarak. Yay iki eşit parçaya bölünüyormuş. Ucuna M2 asılıyormuş. Periyotlar eşit oluyormuş. Şimdi sen yayı 2'ye böldüğünde bunlar K ise burası o zaman ne oluyor? 2'ye böldüğün için yay sabiti 2 katına çıkıyor, 2K. Bunlar ne yapar sana? Paralel oldukları için topluyordun 4K. O zaman madem periyotları eşit, T1 eşittir T2 diyorum. T1 yazıyorum 2pi işte M1 bölü K, ondan sonra ne geliyor işte 2pi efendim M2 bölü 4K diye yazdım. Şöyle bir şey. Bunlar gitti. Her iki tarafın karesini alsam M1 bölü K eşittir M2 bölü 4K yaptım. Ondan sonra da K'lar gider. M1 bölü M2 oranı diyordu. Bunu buraya aldım. M1 bölü M2 yapar bize 1 bölü 4. Bunlar dediğim gibi küçük küçük numaraların bir araya geldiği bana göre standart sorular. Güzel ama. Şimdi bir tane yay var böyle ağırlığı önemsenmeyen duruyor burada. Bunun ucuna cisim asmışlar ve x kadar uzayarak denge konumu oluşturmuş. Cisim bir miktar çekilip bırakılırsa periyodunu veren ifade nasıl olur? Sen şimdi biliyorsun, diyorsun ki 2pi işte efendim m bölü k var ama bana hiçbir şey vermemişler. Şimdi denge konumunda şöyle bir güzellik var. Mg yay kuvveti de kx ya. Senin zaten basit harmonik hareketi başlatırken ne kadar çektiğinin bir önemi yoktu. Mg eşittir kx gördüğün yere bunları yazabilirsin. Hiç problem olmaz. İstersen k gördüğün yere bunu yapıştırırsın veriler doğrultusunda ya da m gördüğün yere diğerini.
O zaman bak ne oluyor? 2pi iki türlü gidilebilir anlamında. M yerine yazıyorum. Kx bölü efendim G oldu. Aşağıda da K var, unutmayalım. Şunlar gider. Burası işte ne oldu? Karekök içerisinde X bölü G diye geldi. Ya da şöyle yapalım. 2pi, yani buradaki M'ye dokunmayalım, bölü. Şimdi bak aşağıda K var ya, K gördüğüm yere MG bölü, evet ne diyeceğim? X diye gireceğim. Burada da ne oluyor? Pat pat hoppa, nefis oldu bak, görüyor musun? Takla attı yine, X bölü G oldu. Hiç fark etmez. Aynı güzelliğe ulaşırsınız. Yani buradan sana verilenler doğrultusunda hareket edersin derken bu sonuca her türlü aynı geliyorsun. İlerletelim. Benim çok sevdiğim sorulardan bir tanesi karşımda duruyor şu anda. Cisimler bu şekilde. 2K'nın ucuna M takmışlar. K'nın ucuna 2M takmışlar. Burada duruyorlar. Birisini X cismini K hizasına, X cismini K hizasına buraya çekecekler. Y cismini de N hizasına çekecekler ve nerede ilk kez yan yana gelirler. Bir periyotları bulalım. Ben üsttekine T1 diyorum ya da ne diyelim, Tx diyelim. Buna da Ty diyelim hadi. Tx'i yazıyorum. 2pi efendim M bölü 2K geldi. Şöyle Ty'yi yazıyorum şimdi. 2pi. Bu ne? 2M bölü K geldi. Şimdi bakarsak taraf tarafa oran, bunlar gitti. M'ler K'lar gitti. 1 bölü 2 bölü 2 oldu. Karekök içerisindeyiz şu anda, unutmayalım. Şöyle yapıyorum. 1 bölü 2 bölü 2 1 bölü 4 getirir. Şöyle oldu ama hala karekök içerisinde olduğumuz için 1 bölü 2 diye çıkar. Yani buna T dersek buna 2T diyeceğiz. Hatırlayın şimdi bak 4 parçalı ya bunlar. Hani T 2T olayı vardı ya. T olan yerde ben şu bölmelere T dersem eğer, hani büyük T olan periyodun büyük T olduğu yerde buralar standart 2T olur. Güzel. Bunların dönüşleri de aynı tabi. 2T olan yerde de bunun 2 katı olduğu için burada aldığın değerlerin 2 katını alacaksın. 2T 2T oluyor burası. Burası 4T oluyor. Burası da 4T oluyor. Böyle bir güzellik. Şimdi buna göre gideceğiz. Hani o T, T, 2T mantığını sayı büyüse de hala oran olarak aynen kullanabilirim. Bunu buradan bıraktıklarında bak şimdi adam buradan buraya gelse 4T süre geçiyor, tamam mı? Çok büyük bu. Ama bu ne yapıyor? 2T, 3T, 4T oluyor. Buraya kadar gelebiliyor. Bakın tam burada karşılaşıyorlar. Yani burada toplamda 4T süre geçiyor. Burada da yani 4T süre geçiyor ve tam M'de karşılaşıyorlar. M noktası diyoruz. Bu soru çok güzel arkadaşlar ya. Her şey var. Yani biraz beyin jimnastiği var. Biraz formülü de yazdırtıyoruz tabii ki. Güzel olmuş. Şimdi 1, 2, 3'lü sorularla karşınıza geleyim biraz. Ama örnek tadında olduğu için seçenek yapmadım. Basit harmonik hareket yapan bir cismin ivmesinin büyüklüğü giderek azalıyorsa. Şimdi ne zaman ivmeniz azalır onu bir söyleyelim. Kuvvetin en büyük olduğu yerler kenarlardır. Şu anda kuvvet maksimumsa Tabii ki de A da maksimum olur. Ve merkeze doğru geldikçe yay kuvveti azalıyor. Çünkü yay kuvveti Kx ya, yay kuvvetini Kx diyebiliyoruz ya. Kuvvet azalırsa ivme de azalır. Yani bu cisim ister sağda olsun ister solda merkeze doğru geliyor arkadaşlar ve tam orta noktada kuvvet sıfır oluyor. Dolayısıyla ivme de sıfır oluyor. Merkeze doğru geldiğimiz ortaya çıktı. Şimdi azalıyorsa niceliklerinden hangileri azalır? Bir kere ortaya doğru geldikçe hızınız artar. Bu olmadı gitti. Cisme etki eden net kuvvet azaldığı için bütün bunlar oluyordu. Buna doğru diyoruz. Cismin denge konumuna olan uzaklığı. <laughs> Zaten denge konumuna olan uzaklığı diyoruz. O zaman burada sorunumuzun yanıtı 2 ve 3 oluyor. Güzel soru. Yani temel kavramları gözden geçirdiğimiz sözel, insanların tırstığı basit harmonik hareket sorusu. Burada da bakın iki tane soru var. Lütfen dikkat. Üçerli olarak düşünürsek 1, 2, 3'lü yeni nesil dediğimiz tarzda böyle bir şey var. Şimdi basit harmonik hareketin periyodu dedi. Biz periyotla ilgili hiçbir şey bilmiyorsak tam eki biliyoruz. Şöyle bir şey. Evet. Bu sabit. M ve K'ye bakıyor. Kimseye bakmam. Yay sabitine bağlı mı? Hareketini hangisi etkilenir? Yay sabitine bağlı. Etkiler. Cismin kütlesi evet etkiler. Asansörün ivmesi arkadaşlar G yok ki burada G artı A yapayım. Hani böyle G artı A ya da G eksi A falan gibi şeyler yapayım. Burada öyle bir şeyden etkilenmiyor. G de yok aynı şekilde. Bu yok. Bu yok. İvmenin yönü. Yani yukarıya doğru gitsen ne olur? Hani yukarıya aşağı gittin diyelim ki hani ya da işte asansörün hareket yönü. Hani G artı A ya da G eksi A yapma. Hani ivme ile yer çekimi ivmesi arasındaki ilişki. Ben ivmeye bağlı değilim ki, onun için bunlar da olayı etkilemiyor. Hangileri etkiler? 1 ve 2 oluyor. Burada çok net. Hani en azından birileri etkiler diye düşündürüp hani böyle tuzağa düşürür müyüz diye düşündüğümüz an. Şimdi gene cismin basit harmonik hareket yaptığını anlamaya çalışacağız buradan herhalde. Konumu da böyle verilmiş. Güzel. Niceliklerinden hangileri bulunabilir? Pi değeri biliniyormuş. Onu da hani sabit diye yutturmayalım hesabı. Bakalım grafikteki bilinenlerle. R biliniyor. Ve T, evet ardışık 1, 2, 3, 4 parça var ya, 4T dediğiniz şey arkadaşlar sizin periyodunuzdur. Hareketin periyodu buradan bulundu. Efendim maksimum hız, maksimum ivme. Şimdi maksimum hız dendiği zaman V eşittir 2 pi R bölü T. Şimdi genlik kullanılıyordu. Genliği ben buradan grafikten biliyorum bunu. T'yi de kendim bulurum. Hızı buldum. Yani sonuçta hız bulundu. Bakalım maksimum ivme nedir diye konuştuğumuz an. Hani F eşittir ma diyorduk. Şöyle efendim m çarpı 4 pi kare bölü t kare çarpı işte ne oluyor? Şöyle x diyoruz. Bu da galiba genlik olduğu için maksimum ivme dendi ya R.
R'yi biliyorum. Şurası ivme, dikkat. Şurası ivme. Onu unutmayalım. R'yi biliyorum. Pi zaten sabit biliniyor. Periyodu da buldum mu? Evet buldum. Bunların hepsini ben o zaman biliyorum. 1, 2 ve 3'ü bulabiliriz diyoruz. Hepsini gönderiyoruz. Yani bak burada böyle saçma sapan yani detaylara girmeden maksimum hız ve maksimum ivmeden vazgeçemezsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Basit harmonik hareket yapan bir cismin maksimum hızı ve periyodu bilindiğine göre maksimum hızı şöyle buluyoruz. 2 pi r bölü t diye. Şimdi hızı biliyoruz, periyodu biliyoruz. O zaman R bulunur. R bulundu. Tamamdır. Hareketin genliği bu tamam. Şimdi maksimum ivmeye bakıyoruz şimdi. A'yı da o zaman 4 pi kare bölü t kare çarpı R diyoruz. Hani x de oluyor, R de oluyor ama maksimum ivme dendiği için artık R diyoruz. Periyodu bulmuş muyduk? Periyot biliniyor. R'yi de bulduk. Tamam. O zaman sıkıntı yok. Bunu da bulabiliriz. Yine klasik olarak pi'yi bildiğimizi kabul ederek söylüyorum. Yani bunu bulabiliriz. Yani pi'yi bilmiyoruz ki bulamayız demeyin. Burada yazmış olmalıydım. Yazmamışım. Yani böyle numara yapılmaz. Pi sabit zaten. Yani maksimum kinetik enerji. Bunda 1 bölü 2 mv kare dediğiniz anda hızı bulmuştuk ama kütle problem olduğu için bunu bulamazsınız. O da zaten neleri bulamayız diye soruyor. Yalnız o zaman ne diyoruz? 3 diyoruz. Bunu bulamazsınız diyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi sıra basit sarkaçta. Görüşmek üzere diyoruz.